Bir zamanlar büyük bir ormanın içinde kara kedi ile beyaz kedi yaşardı. Kara kedi tüyleri kadar parlak bir fikirdi peşinde. Sıcacık güneşin altında oyun oynarken beyaz kedi durdu. Gökkuşağının nerede bittiğini merak ediyordu. Sence nereye gider? İki iyi arkadaş bu buluşu yapmak için bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Patika yolları, yeşil ağaçlar ve kuş cıvıltılarıyla doluydu. Bamya Baba kedi çocuklara bir yudum lezzetli süt ikram etti. Nehrin kenarında parlayan taşları görünce gözleri parladı. Onlara masal kitabındaki gibi bir hazineyi hatırlattı. Sizce bulabilecekler mi? Gökyüzündeki bulutlar şekilden şekile girerken işaret etti. Hızlı adımlarıyla karıncalara takılıp güldüler. Neden karıncalar bu kadar hızlı? Gökkuşağı sona erdiğinde iki dost mutlulukla dans etti. Kara kedi tüyleri kadar parlak bir fikirdi peşinde. Sıcacık güneşin altında oyun oynarken beyaz kedi durdu. Gökkuşağının nerede bittiğini merak ediyordu. Sence nereye gider? İki iyi arkadaş bu buluşu yapmak için bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Patika yolları, yeşil ağaçlar ve kuş cıvıltılarıyla doluydu. Bamya Baba, kedi çocuklara bir yudum lezzetli süt ikram etti. Nehrin kenarında parlayan taşları görünce gözleri parladı. Onlara masal kitabındaki gibi bir hazineyi hatırlattı. Sizce bulabilecekler mi? Gökyüzündeki bulutlar şekilden şekile girerken işaret etti. Hızlı adımlarıyla karıncalara takılıp güldüler. Neden karıncalar bu kadar hızlı? Gökkuşağı sona erdiğinde iki dost mutlulukla dans etti.